Şunun altını çizmek lazım. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri kaderin sahibidir. Bizim ne yapacağımızı, ne edeceğimizi bilir. Çünkü bilmese Allah olmaz, değil mi? Her şeyi bilir. Bilmediği bir şey yok. Kaderin sahibidir. Dolayısıyla insan kaderin sahibi olan Allah sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir. Onun merhametinden istifade etmek için kulluk yolunu seçmelidir. Bakınız bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle Cennetül Baki mezarlığındaydı. Hazreti Ali kerramallahu vece anlatır bunu. Allah kendisinden razı olsun. Cümlemizi de bu güzel sahabelerin yollarından gidenlerden eylesin. Böyle Baki kabristanlığında böyle bir defin için bulunuyorduk diyor Hazreti Ali. Ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Elinde bastonu var idi. Sonra biz de onun etrafına böyle doluştuk. Etrafını çepeçevre kuşattık. Sonra başını eğdi ve bastonuyla da yere bir şeyler çizmeye başladı. Ondan sonra da Efendimiz buyurdular ki: "Ma minkum min ahadin illa ve kad kütübe meg'aduhu minen nar ve meg'aduhu minel cennet." Yani sizden hiçbiriniz yoktur ki o kader kitabında cehennemdeki yeri ve cennetteki yeri yazılmamış olsun. Yani hepimizin cennette yeri var, hepimizin cehennemde yeri var. Yani biz dünyadayken ne yapıyoruz? Cenneti istiyoruz, arzu ediyoruz isek orayı inşa ediyoruz. Ama biz yanlış harama, günaha daldığımız zaman cehennemimizi inşa etmiş oluyoruz. Yani her Müslüman cennetini ya da cehennemini kendisi inşa etmiş oluyor. Tabi Efendimiz böyle söyleyince dediler ki ya Resulallah, madem ki bizim kaderimizde her şey belli, biz bir iş yapmayalım, dini yaşamayalım, emirlerden, günahlardan, bu dini yaşamayalım o zaman, amel etmeyelim diye söylediği zaman Efendimiz i'melu, bilakis siz amel edin, iyi şeyler yapın, emirleri yerine getirin, günahlardan sakının. Fekullun müyesserun lima huliga leh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonrasında buyurdular ki, yani siz görevinizi yapmaya bakın, Allah'ın dinini yaşayın. Herkes ne için, niçin yaratıldıysa Allah onu ona kolay kılar. Yani kişi namaza gitmek isterse Allah onu kolay kılar. Helalinden kazanmak isterse Allah onu kolay kılar. Efendim kişi sevap kazanmak için KUR'AN okumak isterse, öğrenmek isterse Allah o yolu kolay kılar. Bir yetime, öksüze, garip kurabaya yardım etmek için yola çıkarsa Allah onu kolay kılar. Ama içki içmek isterse Allah onu da ona kolay kılar. Kumar oynamak isterse, faiz alıp vermek isterse, açılıp saçılmak isterse, efendim namazları terk etmek isterse, onun niyetine girer ise Allah onu da ona kolay kılar. Dolayısıyla biz neyi istersek, neyi arzu edersek, niyetimiz de o yönde olursa Allah o yolu bize kolay kılıyor elhamdülillah. Dolayısıyla ne yapalım? Madem ki Rabbimiz bizim tarafımızda, Rabbimiz Celle Celaluhu bizim iyiliğimizi istiyor, bizim efendim ebedi olarak cennette Efendim ikram görmemizi istiyor. Cennette peygamberimizle, peygamberlerle beraber olmamızı istiyor. O halde ne yapacağız? Allah'ın emirlerinin yerine getirmek için o yolda olacağız. İstikamet üzere olacağız. Peygamberin yolunda, Kur'an'ın yolunda olacağız ki Allah o yolu bize kolay kılacak. Efendimiz bunu müjdeliyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi cennetin yolu kendisine kolay kılınan kullarından eylesin. Hani dedik ya herkes cennetini ya da cehennemini kendisi hazırlıyor diye. Hani Behlülü Dane ile alakalı anlatılır, bir gün ortalıkta kaybolmuş. Demişler ya bu nerede bu Behlül falan. Sonra 3-5 gün sonra çıka gelmiş. Demişler nerede dedim, ben ahirete gittim demiş. <laughs> Ya demiş ahirete mi gittin? Peki nerelere gittin? Cehenneme gittim demiş. Oralarda dolaştım biraz. Yapma ya demiş. Peki nasıl, ateş falan var mıydı orada demiş. Yok demiş ya. Peki ateş olmaz olur mu cehennem? Ya ben de öyle hayret ettim demiş. Sonra meleklere, görevli meleklere dedim ki ya burası neresi? Cehennem. Peki burada ateş yok mu? Nasıl ateşsiz cehennem mi olur? Ben de sordum diyor, merak ettim. Onlar bana dediler ki herkes ateşini dünyadan getiriyor. Olay budur. Terk edersek namazları, çiğnersek haramları, işlersek günahları, cehennemimizi kendimizi inşa etmiş oluyoruz. Ama kılarsak namazımızı, ama elimiz açık olup da cömert olursak, zekat verirsek, efendim infak edersek, anne babamıza, akrabalarımıza, komşularımıza hep ihsanlarda, iyilikte bulunur isek, Kur'an'ın yolunda gider, peygamberimizi örnek alır isek, ağzımızdan güzel sözler çıkar, doğruluk ve güvenilirlik bizim vasfımız olur ise cennetimizi kendimiz inşa etmiş oluruz. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, cennetimizi salih amellerle, Rabbimizin emirleriyle ve günahlardan kaçınma ile güzelce inşa eden kullarından eylesin.